Fatih Hocam, kendinizi de siz tanıtırsanız hocam, böyle atlamayalım değerli hocam, böyle güler yüzlü, enerji dolu KTÜ'den gelmiş bir hocamız.
Hay hay hocam. Hay hay olsun hocam. Öncelikle hocam EMO Ankara Şube'ye teşekkür ediyorum böyle bir çalıştayı düzenlediği için. Ayrıca da hem Gazi Üniversitemize hem de Nişantaşı Üniversitemize de verdikleri destek için de teşekkür ediyorum. EMO'nun bu tip programları devam ettirmesini de temenni ediyoruz hocam.
Sağ olun hocam, hep beraber.
<clears throat> İsmim Fatih Mehmet NUROĞLU. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde Elektrik Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Çalışma alanlarım daha ziyade dağıtım ve iletim şebekesi üzerine koruma odaklı üretimden iletime karşı kadar ki bir kısmı karşılıyor. Biz bu çalıştay mevzu olunca hocamlarla irtibatımız vardı. Bizim Trabzon'da şu anda ön çalışmalarını başlattığımız şarj istasyonlarının Trabzon şebekesi özelinde OG, orta gerilim dağıtım şebekemiz üzerindeki etkilerini ön plana alarak bir şeyimiz vardı. Onun üzerinden bugün en azından Bülent Hocam bayağı bir şey yaptı. Gelen kütleyi, gelen problemi ön bir tanımını yapmış oldu. Ben bunun üzerinde devam edeceğim. Süreyi de birazcık dikkatli kullanmaya çalışacağım ama çok böyle teknik detaylara girmeyeceğim. Daha ziyade verilerle, istatistiksel rakamlarla durumu ortaya koymaya çalışacağım. Öncelikle dünyada ve Türkiye'de mevcut durum ne? Yani elektrikli araçlarda ne konuma geldik? Nereye doğru yol alacağız? Ve bunun akabinde de bu elektrikli araçların şarj edilebilmesi için nasıl yapılar var? Gerçi Bülent Hocam bir miktar bahsetti. Ben onu biraz daha kabaca farklı bir platforma taşıyarak devam edeceğim. Akabinde de dağıtım şebekesindeki olası etkileri ki zaten 3 tane olası etki dile geldi kabaca. Yani yüklenme, gerilim düşümleri ve harmonik kısımları. Şimdi bu rakamlar tabii bizim için önemli. Neden önemli? Bazen ileriye dönük tahminler yapıyoruz ama aslında bu tahminler yapıldığında ya genelde hep altta kalıyor. Neden? İşte baktığımızda dünya elektrikli araç için geldiği 2021 sonuna baktığımızda 2019-2020 geçişi ve 2020-2021 geçişi farklılıklar arz ediyor. Tabii toplam rakama baktığımızda 7 milyona yakın bir yeni araç satışı gerçekleşmiş 2020'de. 21'de. Ve bu da tabii ülkeler olarak bakıldığında Çin çoğu zaman göz ardı ediliyor ama şu anda onlar da 2020'de Avrupa bir miktar önüne geçse de daha sonrasında Çin şu anda 3,5 milyon araç satışıyla 2021'de bir numara onlar. Avrupa, Amerika ve diğerleri olarak baktığımızda toplamda 7 milyona yakın bir araç satışı var. Tabii bu rakamları Gruplara, yani firmalara baktığımızda da aslında firmaların da yatırım portföyünü burada görmüş oluyoruz. Tabii burada kesiliyor ama arkasından BMW geliyor, diğer markalar geliyor. Şu noktadan itibaren rakamlar birbirine yakın, işte Hyundai, Kia rakamları. Ama neticede ciddi bir yatırım var dünya üzerinde ve sattıkları araç miktarları ve nerelerde sattıklarıyla ilgili olarak. Burada 2022'yi göstermesi hasebiyle önemli gördüğüm bir değer. Çünkü yaklaşık 10 milyon rakamının üzerine çıkması bekleniyor ve bu da toplamda içten yanmalı motorlu araçlarla birlikte pazarın %12'lerini falan alması bekleniyor. Tabii bu bir rakam. Türkiye'nin de işte hocam Çalıştay'ın başlangıcında da bahsetmişti, yeşil mutabakat. Türkiye'de bununla ilgili imzayı biraz geç de olsa attı ama bu aynı zamanda yükümlülükleri de getiriyor. <clears throat> 2035 yükümlülüğü gibi 2035 sonrasında işte sıfır emisyon araçların satışı olması şeklinde. Burada da stok olarak, yani araç stoğumuz ne kadar? Dünya geneli, buradan Türkiye'ye de geleceğim. Bakıldığında işte 2020'de 10 milyon üzerinde bir araç stoğu var. Bu tabii ülkeler ve cins olarak bakıldığında burada şey yönünden de gözüküyor. Burası ülkelere sari olarak araç stokları Çin, Avrupa olarak genelde ve araç cinsi olarak da, yani bizim sedan, otomobil dediğimiz kısım veya hafif ticari araçlar. Burada resmin içerisinde otobüs ve kamyonlar halihazırda daha yer tutmaya başlamadı. Otobüs bir miktar mesafe aldı ama kamyonlar daha hala işin başlangıcında. İleride aslında göz ardı ettiğimiz şu ana kadarki şeylerden biri de bu ağır vasıtaların, çünkü bunların pil kapasiteleri ve şarj edilme miktarları ciddi anlamda şebeke üzerinde etki oluşturacak. Burada da tabii tüketiciler noktasından bir şey var. Yıllar yani 2019 ve 2021 açısından aslında bu bize gelecekteki elektrikli araçlara karşı eğilimin ne yöne doğru veya eğilimdeki dikkat edilen veyahut da kullanıcıların ne tür endişelerle araç alımında hareket ettiğini görebiliyoruz. İşte önemli şeylerden biri mesafe, yani aracını şarj ettiğinde ne kadar süreyle gidip gelebileceği. Daha sonraki kısımda da şarj istasyonlarının miktarı. Yani yeterli şarj istasyonu var, yok. Ama bu konuda tabii ilerleme olunca bu endişeler azaldığında aslında bu şunu da söylüyor bize. Endişeler azaldığında elektrikli araca geçiş de oldukça hızlanacak.
Tabii maliyetler, bunun içerisinde batarya maliyetleri ciddi bir yer kaplıyor. Bataryada da maliyetler yani son yıllarda 10 kat gibi, 15 kat gibi aşağı doğru geldi. Yani burada da farklı bir teknolojik değişimde de ya batarya maliyetleri ciddi anlamda azaldığında da hem aracın overall ağırlığı hem de maliyet noktasında ciddi bir alım hızlandırması yapacaktır ki aslında bu bize ileriye dönük olarak yapılan tahminler tabii belli istatistiksel yöntemler kullanılıyor ama bu da davranışı belirleyecek olan diğer bir husus olacaktır. Burada da bizim kendi tüketim, daha doğrusu araç stoğumuzla alakalı veri var. Bu otomobil üzerinde, burada otobüs ve kamyon bilgileri yok, yani ağır vasıtalar yok. Burada tabii TÜİK'ten, İstatistik Enstitüsü'nden aldığımız rakamlar bunlar. Şurada elektrik ve hibrit birlikte kullanılmış. Yalnız bu rakamın büyük çoğunluğu, bir sonraki slaytta göstereceğim. Büyük çoğunluğu hibrit araçlar oluşturuyor. Elektrikli araçlar bunun cüzi bir kısmını oluşturuyor. Tabii bu rakamlar bazen bunlarda şöyle bir şey de var. Kayıt esnasında yakıt türü kaydıyla alakalı problemli araçlar da var. O bu tablo içerisinde yer almıyor. Ama bu rakamları biz daha sonra ileriye dönük dünya tahmini ve Türkiye tahminlerinde de kullanmış olacağız. Aynı zamanda bu tahminleri Trabzon özelinde kullandığımızdaki oranlamaları da buralardan çıkarmış olacağız. Tabii burada direkt görebiliyoruz. Bu 2020'de 844 adetken 2021'de 2846 elektrikli araç satışı gerçekleşmiş. Tabii Türkiye'deki satış miktarları bir miktar dünya genelindeki eğilimden aşağıda. Ama dünyada özellikle Avrupa, Amerika ve Çin tabanlı olarak baktığımızda burada devlet teşvikleri, yani araç alımında devletin maliyetin, daha doğrusu satış fiyatının bir kısmını yüklenmesi gibi bir şey var, destek var. Bizde maalesef o noktada biraz şey var, yavaş hareket var. Biz bir miktar aldığımız vergiden azaltarak desteği sağlıyoruz. Ama benim tahminim, zannediyorum yerli araç imalatımız hayata geçtiği zaman bu konuda biraz daha farklı bir tutum olacaktır ki bu da Türkiye'deki elektrikli araçların daha hızlı piyasada, yollarda yer almasına etki edecektir. Burada tabii Ocak-Mart 21-22 arasındaki değişim sadece fikir vermesi açısından, yani nasıl bir trendte oturduğunu görme olarak bizim için ciddi bir rakam oluşturuyor.
Burada tabii 2030 yılına yönelik olarak, çünkü bizde de 2030-2035, çünkü 2035'in şöyle bir şeysi var. Avrupa Yeşil Mutabakat sıfır emisyonlu araç, yani olmayan araçların satışının yasaklanması gibi hedefler var. Dolayısıyla 2030'a bakıldığında bu tabii farklı kaynaklarda bir miktar oynayabiliyor bunlar. Çünkü ayrı ayrı hesaplamalar ama şeye baktığımızda, araç satışına bakıldığında yıllık satış bazında dünya genelinde yani 30-40 milyonun üzerine çıkacak bir rakam görüyoruz. Yani dünya genelinde yıllık bu miktarlarda araç satışı oluşacak. Tabii öbür taraftan da kümülatif olarak biriken elektrikli araç sayısı da şebeke açısından, daha doğrusu şarj istasyonu açısından önem arz ediyor. Buradaki rakamlara bakıldığında da işte yönetmeliklerin, alınan kararların zorunlu iteklemesiyle oluşabilecek tahmin ve beklenen tahmin olarak 2030 yılları için yapılan bu tabii genellikle ben Uluslararası Enerji Ajansı'nın verileriyle bir miktar çalıştım. Dolayısıyla burada bu iki tahmin de var ama burada dikkat edilirse 2030'da yaklaşık 250 milyon civarına yakın bir elektrikli araç stoğu oluşması bekleniyor. Yani bu da çok ciddi bir rakam. Dikkat ederseniz yukarıda da otobüs ve ağır vasıtaların bu şeyde de yer almaya başladığını görüyoruz. Türkiye'deki hesaplamalar da bunun üzerinden yapılıyor çoğunlukla. Çünkü asgari bakıldığında 130, 120, 130 milyonlar civarında bir miktar var. Ve şöyle bir istatistik de var. Dünya araç stoğunun yaklaşık %1'i Türkiye'de. Dolayısıyla bu oranı oranladığında Türkiye'deki 2030 beklentisi 2 milyon, 2,5 milyon civarında bir elektrikli araç beklentisi var. Tabii Türkiye'de de çalışma olarak bir İstanbul Uluslararası Enerji ve İklim Merkezi'nin hazırladığı bir çalışma var. Elektrikli araçlar görünümü, nereden geliyoruz, nereye doğru gidiyoruz diye. Ayrıca Şura'nın bir şeysi var ki bu bizim odağımızı aslında bu oluşturuyor. Türkiye dağıtım şebekesinin etkileri. Tabii bu şarj istasyonları bazında bakıldığında bu çalışmada ciddi anlamda 4 bölge ele alındı ama çalışmalarda bazı bizim gördüğümüz iyileştirme yapılması gereken yerler var. Dolayısıyla biz kendi çalışmamızda bu noktaları dikkate alarak hareket edeceğiz ki birazdan onunla ilgili de bahsedeceğim. Bu beklenen Türkiye'de 2030 yılında oluşacak olan elektrikli araç miktarı. Tabii bu araç miktarının ötesinde şarj istasyonlarına baktığımızda da şarj istasyonlarını sınıfladığımızda işte hocam da Bülent Hoca da bir sınıflandırma yaptı. Bunu farklı kategorilerde de görebiliyoruz. İşte alternatif akımda 40 kilowattlarda da görebiliyoruz. Ama genellikle baktığımızda 22 kilowatt altını normal yavaş bir şarj, 22'nin üzerini hızlı şarj olarak genellikle adlandırılıyor.
Ama eğilim hızlı şarjda 70-75'in üzerinde kullanım. Dolayısıyla yani 30 kW'lar falan değil. Ve burada çok ciddi rakamlar geliyor ve çok hızlı şarjlara baktığımızda da bunun 100 kW'ın üzerine çıkıyor ki işte 400 kW gibi bir rakam zaten menüye geldiği zaman çok ciddi bir enerji, daha doğrusu güç naklinin mümkün olması gerekiyor şebeke tarafında. Tabii bu yaklaşık şarj süreleri, çünkü şarj ettiğiniz bataryanın kapasitesine bağlı olarak bu süreler değişkenlik gösterecektir. Tabii bir diğer soru o zaman şu geliyor. Diyoruz ki ya bu şarj işlemleri nerede olacak? Yani nerelerde karşımıza çıkacak? Nereye yerleşmesi gerekiyor? Ve bunları kategorize edildiğinde de evde, iş yerinde, garajda, garajdaki kasıt şu, yani bir araç filosu olan firmaların veya belediye otobüsleri gibi araçlarını park ettikleri yerlerdeki dağıtım firmalarının araçlarını park ettikleri yerdeki şarj kısmı. Yolda şarj, bu şehirler arası yolları kastetmiyor. Yani yolda şarj şehir içi kullanımda evinizden çıktığınızda nasıl iş yerine veya başka bir yere giderken herhangi bir benzinlikte durup benzin almanız gibi halka açık alanlarda şarj yapabilme imkanı. Tabii şarj işi başında durmanızı gerektirmediği için şöyle bir rahatlığı da var. Mesela alışverişe gittiğinizde veya restorana gittiğinizde ihtiyacınızı giderirken o esnada da şarj olabiliyor. Ona da varış noktasındaki şarj gibi. Tabii bunun özellikleri halka açık olması, yani kamusal alanda oluşması. Bir diğeri de şehirler arası yollardaki şarj. Bunlar tabii farklı karakteristiklerde. Neden? Çünkü ihtiyaçlar farklı. Yani işe gittiğinizde iştesiniz, o esnada aracınız şarj olabilir. Evdesiniz, uzun sürede şarj olabilir. Alışverişe gittiğiniz süreniz, yemekte, alışverişte bağlı olarak şarj süresi. Ama yola baktığınızda belli mesafelerde sizin şarj istasyonları ihtiyacınız olması gerekiyor ki ihtiyaçlarınızı karşılaşsın. Çünkü bu aradaki farkın bir diğer nedeni de günlük araç kullanımı istatistiklerine bakıldığında işte Japonya, Amerika'daki incelemelerde 100 milin altında bir ortalama, işte Hindistan gibi, Çin gibi ülkelerde bakıldığında 30-40 kilometrelerdeki bir rakam gibi, yani günlük ortalama ihtiyaç duyulan günlük hayatta kullandığımız süreler veya mesafeler. Dolayısıyla ona göre bu hareket edecektir. Ben hemen toparlıyorum hocam. Trafiğe kayıtlı toplam otomobil sayısı üzerinden gidecek olursak 13 milyon 831 bin kayıt var Mart 2022 tarihli ve Avrupa Birliği'nin belirlediği 10 elektrikli araç için en az bir tane halka açık yerde, yani evdeki şarj sistemi değil, halka açık noktalardaki şarj istasyonlarının miktarı her 10 elektrikli araca bir gelecek şekilde. Bu da satılan üzerinden değil, direkt araç stoğu üzerinden. Ve buna baktığımızda Türkiye genelinde burada yaklaşık 13 bin civarında pardon, ne oluyor?
13 milyon civarında bir şey oluşacak. Şarj istasyonu ihtiyacı oluşacak. Yani bu rakamlar şey olarak baktığımızda yani 13 milyon üzerinden bakarsak tabii 2,5 milyon üzerinden bakarsak veya 2 milyon üzerinden bakarsak 200 bin adet gerek şarj istasyonu olacak. Ama bu bir anda rakamlarla şeyim oluştu. Tabii bu rakam dediğimiz gibi onda biri 200 bin adet oluşmuş oluyor ki Türkiye geneli için oldukça büyük bir rakam. Ama bunu biz yerele indirgediğimizde resmi daha iyi görebiliyoruz. Çünkü Trabzon büyüklük olarak belli ve yaklaşık 110'da biri Türkiye araç otomobil stoğunun 110'da biri Trabzon'da. Bu yaklaşık %0,89'u ve bu da şu demeye geliyor. Trabzon'da 17.800 civarında bir elektrikli araç stoğu oluşacak. Buna da Trabzon genelinde 1780 tane şarj istasyonu halka açık, kamuya açık alanlarda, yani evlerdeki şarjlar dahil değil. Dolayısıyla bu benim son slaytım. Bunun üzerinden gideceğim. Çünkü burada şunu gördük. Biz ön yaptığımız çalışmalarda şehrin sosyoekonomik, sosyokültürel alışkanlıkları belirliyor. Çünkü yerleşime baktığınızda yukarıya doğru, güneye doğru bir yerleşim var ama hayatın akış nokta eksenine baktığınızda sahil boyunda hareket ediyor ve mesela petrol istasyonları bu sahil boyundadır. Yani siz şurada bir petrol istasyonu aramaya kalkarsanız bulamazsınız. Ama elektrikli araçlara geldiğinizde yani şuradaki bir insan şarj etmesi için sahile inip 2 saat geçirip aracını şarj edip geri gelmesi gibi bir durum karşınızda değil. O zaman şarj istasyonları farklı noktalara doğru kaymaya başlayacak. Bir diğer husus da yapılan çoğu çalışmalarda evde şarj mesela çok şey yapılıyor ama ben mesela Trabzon üzerinde gördüğümüzde çok katlı binalar var ve çok yoğun bir hayat var. Yani zaten otopark problemi var. Yani adam nereye koyacak, nerede şarj edecek? Evde şarj birazcık müstakil ev hayatının yaygın olduğu yerlerde daha ön plana çıkacak olan bir durum. O durumda da mutlaka Türkçesi şu oluyor, elektrikli araç sahipleri mutlaka halka açık bir yerde şarj etmek durumunda, evde şarj edemeyeceklerdir. Çünkü müstakil ev dediğinizde de biraz daha kenara gidiyorsunuz. Zaten o tarafta da öyle bir problem yok. Şehir merkezinde enerji problemi var. Tabii o zaman şehir şebekesi dağıtım 31,5 kilovolt ağırlıklı. Çok cüzi 6300 var ama 31,5 üzerinden bizim öncelikle şehrin şebekesini modellememiz gerekiyor. Elimizde modelimiz var, onu yenileyeceğiz. Trabzon TM var şehir içerisinde ve Trabzon TM'den besleniyor. Şu anda baktığımız rakamlar TM'lerde ve OG hatlarımızda kapasite noktasında Yani aşırı yüklenme diye bir durum şu an için mevzu değil. Ama ileriye doğru baktığımızda biz öncelikle orta gerilim üzerinde belli noktalarda bunu yaparken araç şarj istasyonunun lokasyonlarını belirlerken öncelikle imar durumuna bakarak oluşturmaya çalışacağız. Çünkü hayat merkezleri, hayatın döndüğü noktalar, büyük miktarda çalışan sayısına sahip olan yerler nerelerse oraya yakın yerlerde olmak durumunda ki enerji oraya taşınması lazım. Yoksa enerjiyi sahile getirip insanları da oraya getirme gibi bir imkanımız yok. Ve bu şehir yerleşimi, yani ana arterler göz önüne alınarak bir tahmini şarj altyapısı oluşturarak kamuya açık ve özel şarj yapılarını ele alacağız. Özel şarj yapılarından kastımız evden ziyade bu araç filoları olan muhtemel belediye gibi farklı kurumlar olacaktır. Ve bunları 2025, 2030 ve 2035 yıllarına sari olarak ileriye dönük olarak hem yüklenme, yük talebindeki artışı hem de araç şarj istasyonlarının getireceği yükü bir sistem üzerinde gerek trafo merkezinde yüklenme durumu ne durumda olacak? İki, hatlarda, orta gerilim hatlarında nasıl bir yüklenmeyle karşılaşacağız? Üç, tüketici bağlantı noktalarındaki gerilim düşümleri ne aşamada olacak? Bunları göz önüne alacağız. En son şeyimizde de harmonikler var ama harmonikleri şebeke noktasında biraz daha cihaz modelli olarak gideceği için o kısım biraz daha az kalacak. Ama asıl hedefimizdeki şey yüklenme olacak ama gelen yük belli, şebekeye ciddi bir yük bindirecek. Bununla ilgili belki şebeke noktasında yeterli bazı şeylerimiz olacak ama 2030 çok uzak bir zaman değil. Bu şekilde inşallah bir sonraki çalıştayda hocam daha güzel rakamlarla ne elde ettiğimizi sizlerle paylaşırız. Hocam biraz zamanı kullanayım dedim ama.
Ya yok, zamanlama süper hocam.
Ha, iyi o zaman.
Tam zamanı böyle gözümün için. Evet. Hocamıza buyurun bir soru alalım. Evet, mikrofon veriyor muyuz? Evet, hızlıca, çok teşekkürler.
Hocam ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. İsmim Cahit Gencer. Kısa bir şey geçeceğim. Köylerdeki traktörleri hiç hesaba katmadık. Traktörler, yani elektrik traktör.
Evet.
Yani hiç söylenmedi de ben merak ettim. Bir.
Dediğiniz haklı. Yani tarımın yoğun olduğu yerlerde aslında ciddi bir yük oluşturacak. Çünkü bizim kırsal OG kısmında sıkıntımız var.
Evet.
Biz şu anda Trabzon özelinde aslında buna bakarken bir taraftan da şunu biz, çünkü Şura'nın EPRA ile birlikte hazırladıkları o çalışmada mesela 4 bölgeden pilot yerler belirlemişlerdi. Bunlar daha ziyade batıdaki bölgelerdi ve oralarda eğer şebekedeki gerekli yatırımlar, daha doğrusu normalde yapılması gereken yapılar yapıldığında elektrik şarj istasyonları geldiğinde bir yük binmeyecek, fazla bir zorlama olmayacak gibi. Ama burada Sunuma başlarken özellikle onun sosyo-kültürel, sosyoekonomik hareketlilikler burada çok ciddi bağlantı şey oluşturuyor. Traktörlerde, çiftçilerin şeysi de bunun bir diğer yüzü.
Hayır, bu konuda bir çalışma hani yıllardır televizyonda yok hocam özür dilerim.
Biz buna ilave etmeyeceğiz. Neden? Affedersiniz.
Yok rica ederim. Televizyonlarda bazen görüyoruz işte elektrikli traktörler işte çıktı çıkacak falan. Şimdi bunu köylü aldığı zaman yani bir sürü şarj sürelerinden bahsettik. 50 kV'lık işte köy trafoları, 100 kV'lık 100
Ya çok ciddi, orada çok ciddi AG'de şey sıkıntı yaşanacak.
hem alçak gerilim hem yüksek gerilimde de çok büyük bir sıkıntı.
OG'de de yaşanacak. Tabii tabii.
Hem gerilim düşme açısından yaşanacak.
Çünkü fider, yani bir fider çıkıyor 50 kilometre, 60 kilometre, 70 kilometre OG fider gidiyor.
Yani evet.
Yani o fider üzerinde belli değerleri gerilim profilini sağlama yani oldukça zor.
Hocam %50 2030 yılında eğer araç emisyon şeyinde sayısında böyle bir oran sağlanacaksa mı, öyle mi yanlış anladım ben?
Nasıl?
2030 yılında mı 2050 yıl?
2030'da beklenti, Türkiye'deki elektrik araç stoğu beklentisi 2 milyon ama onun içerisinde şey yok.
Anladım.
Yani kamyon, otobüs ve traktör yok.
Peki burada ben
Binek aracı.
Binek araç ve hafif ticari araçlar.
projeksiyonu duyamadım. Ben burada projeksiyonu duyamadım. Yani bugünkü elektrik üretim ve tüketimimize göre 2030 yılında ne olması gerekir ki bu 2 milyonu karşılasın?
Tabii o işin tamamen üretim tarafı. Üretim tarafında da bunların yani ileriye dönük olarak TİH'ın yaptığı, yük tevzinin yaptığı ileriye dönük tahminler, yük tahminleri bunun elektrikli araçlar göz önüne alınarak revize edilmek durumunda.
Yani hiç konuşulmuyor üretim, hep iletimden bahsediyoruz yani. Yani bugün elektrik fiyatları Türkiye'de yani yabancı ülkelere göre dolar bazında belki ucuz olabilir ama bize göre çok pahalı.
Ya alım gücüne göre karşılaştırıldığında biraz şey var.
Alım gücüne göre şöyle düşünüyoruz. Alım gücüne göre pahalı olması demek ki zor ürettiğimizi gösteriyor. Şimdi İstanbul, Bursa, Kocaeli, Sakarya bölgesi nüfusun yaklaşık Türkiye'de %50'sini karşıladığı halde, yani öyle değil mi yani?
Yaklaşık.
Ama elektrik tüketiminde de %50'sinden daha fazlasını tükettiği halde o bölgede üretim yok. Peki ne olacak? Yani
Ya zaten şey şu, bizim iletim şebekemizde yani şey sıkıntımız var. İletim gerçi şu anda yenileme bazı hareketlilikler var. Maalesef bizim tabii kaynaklarımız yani hidrolik kaynaklarımız ülkenin doğusunda. Yani böyle bir zafiyetimiz var. Biz tabii ki tüketim batıda diye bunu oraya doğru taşımamazlık yapamayız. Çünkü hidroliğin maliyeti belli ve de yerli. Yani biz onun için herhangi bir ödeme yapmıyoruz dışarıya.
hocam şimdi benim
Ama o dediğiniz doğru. Yani zaten
zaten sıkıntı var ya.
Bir soru demiştik Cahit Bey. Bak bir soru soruyu getiriyor.
Yok özür dilerim, soru değildi aslında.
Çok belki
Yok.
Yok, biliyorum.
Yok, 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 özür dilerim.
Araç, çay kahve molamız var. Orada bunları
Yok, yok,
Hay hay.
konuşabiliriz diye düşünüyorum.
bitiriyorum, bitiriyorum. Son
Hay hay.
Trabzon çok, çok güzel bir örnek olmuş aslında.
şöyle 2030 yılında projeksiyon şu deniyor yani. Bugünkü üretimimizi tam iki katına çıkarmamız gerekiyor ki bu elektrikli...
Evet.
Ama nerede ürettiğimiz de önemli, nasıl taşıdığımız da önemli, hepsi önemli.
Yok yok, hiç tüketimden bahsetmiyorum. Ürettiğimizi tam iki katına çıkarmamız gerekiyor ki o projeksiyonu karşılamak için. Bugünkü üretimi ikiye katlamak, Cumhuriyet dönemindeki üretimi ikiye katlamak nasıl 10 yılda, 20 yılda onu anlayamadım ben yani.
Ama şu var, şu var. Bizim geçmiş istatistiklerimize baktığımız zaman, ben cevaplayayım, bitireyim hocam.
Evet, teşekkür. Evet, kısa, evet lütfen.
Tamam. Bizim istatistiklerimize baktığımız zaman, yani özellikle 70'li yıllardan itibaren şeyde de görebiliyorsunuz, grafik olarak ortamlarda da var. Orada baktığınız zaman biz yaklaşık olarak 7-8 yılda, 10 yılda en geç iki katına çıkmışız talep olarak. Yani talep tarafında böyle bir durum var. Dolayısıyla böyle bir şeyi yapmak durumundayız zaten. Yani rakam olarak baktığımızda şey şu oluyor. Hani bizim elektrik serüvenimiz 1914 işte silahtar ağıyla başlıyor. O günden bugüne baktığınızda bugün ne kadar ürettiysek, ihtiyacımız neyse önümüzdeki 7-8 hadi bilemediğiniz 10 yılda artacak. Ama bunun içerisinde elektrikli araçlar gibi tahminlerin içerisine katılmayan bir büyüklük de gelip binecek. Bu da yaklaşık %20'ler civarında bir hesaplama yapılıyor bugünkü tahminlerle. %20 civarında bir yük getireceği tahmin ediliyor.
Evet, teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Sorun çok.
Hayır hocam.
Buradan soru alalım.
Estağfurullah.
Size bir teşekkür edelim size. Şimdi siz şöyle bir çalıştayda bütün akıllı şebekelerin problemlerini çözmemizi bekliyorsunuz. Bu gelecek şimdi bu yük konusunu özel.